Selamünaleyküm arkadaşlar. Avusturya'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, Avusturya'da bir ilticacının, bir mültecinin hayatı diye bir video çekmek istedim. Kendi hayatımı anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar 2,5 yıldır Avusturya'da ilticacıyım. Bazı yollardan geldik işte. Yani bazı sebeplerden dolayı da diyelim. İltica sebebinizi kimseye varsa da söylemeyin. İltica sebebi özeldir arkadaşlar. Kimseye söylemenizi tavsiye etmiyorum. Yani arkadaşlar bir ilticacının hayatı nasıl geçiyor? Eğer ki çalışıyorsanız, güzel bir geliriniz varsa güzel geçiyor arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi yiyip içip gezebiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz kesinlikle. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani bir sıkıntım yok. Çalışıyorum. Haftanın 5 günü çalışıyorum. 2 günü aslanlar gibi yiyorum. Kesinlikle her şeyimi dışarıdan karşılıyorum. Evde durmuyorum. Full geziyorum 2 gün boyunca. Harcamalarım yani 100 euro, 100 euro para bana yetiyor arkadaşlar. 2 gün için 100 euroyu cebime koyuyorum. Dışarıda yemeğimi yiyorum. Öğle yemeğimi dışarıda yiyorum. Yani akşam yemeğimi dışarıdan yiyorum. Sonra eve gidiyorum. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. İltica etmeyi düşünen, sebebi olan insanlar için diyorum. Sebebi olan insanlar varsa, yani arkadaşlar diyelim bir Avrupa ülkesine geldiniz ve iltica etmek istediniz arkadaşlar. Yapmanız gereken birinci ve en önemli konulardan bir tanesi kesinlikle iş bulmanız. Evet, yeni bir ülke, dil bilmiyorsunuz, mesleğiniz olmayabilir ama bu sizin meslek sahibi olmayacağınız anlamına gelmez kesinlikle arkadaşlar. Yani niye diye sorarsanız çünkü çoğu insan buraya gelip kendi mesleklerini icra edemiyor. Ama girip bir restoranta, bir pizzacıda rahatlıkla çalışıp iş bulabiliyor. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani normal olarak çalışma iznim yoktu işte. İş yerine rica ettim. Bir yıllık sözleşme yaptı bana ve işçi kurumuna yolladı. Bana çalışma izni çıkardılar bir yıllık. Bir yıl sonrasında da yani normal şu anda süresiz bir çalışma iznim var arkadaşlar. Herhangi bir sözleşme yapmadan etmeden istediğim yerde rahatlıkla çalışabiliyorum. Size tavsiyem şudur. Diyelim Avusturya'ya geldiniz. Ama kaçak yollarla kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kaçak yollarla önce bunu belirteyim. Kaçak yollarla Avrupa'ya gelmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Uğraşılmaz yani. İnsanın psikolojisi kaldırmıyor. Yani aşırı zor bir süreç. Size şunu tavsiye ederim. Resmi gelin, evlenerek gelin. İş üzerinden gelin. Yani resmi bir şekilde Avrupa'ya gelmeye çalışın.
Oldu da ilticacı olarak geldiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şeyler, öncelikle iş bulun, çalışın, meslek edinin. Burada meslek. İkincisi dil. Yani arkadaşlar bak ben 2,5 yıldır buradayım. Kendime kızıyorum dil kursuna gitmiyorum diye. Ama benim çalıştığım sektör günde 10 saat, 11 saat maalesef oturum olmadığı için mecbur çalışıyoruz. Yani dil konusunu ikinci plana atmışız. Ama işte belli bir düzen oturduktan sonra kesinlikle dile gitmenizi tavsiye ediyorum. Ben de zaten kursa yazılmayı düşünüyorum. Oradan da ufak ufak vloglar, video tarzında şeyler mutlaka çekeceğim size bilgi vermek için. Yani arkadaşlar Avrupa'nın neresine giderseniz gidin herhangi bir ekonomi sorun yaşamazsınız. Yani ekonominiz kesinlikle sizin elinizde. Ekonomi sıkıntısı yaşayanlar kesinlikle kendi tembelliğinizden dolayı yaşıyorsunuz. Yoksa Avrupa'ya gelip çalışan bir insanın bir ekonomik sıkıntı yaşayacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Bu Avrupa'dan Türkiye'ye tatile gelen gurbetçilere de aldanmayın. Yani kesinlikle işte biz orada 11 ay çalışıp bir ay tatil yapmak için benim tanıdığım çoğu gurbetçi adamlar 6 ayda bir gidiyor, 3 ayda bir giden var. İşte canı sıkıldı mı tatile giden insanlar var. Türkiye'de bak Avrupa'da yaşayıp Türkiye'de 10 tane evi olan insan var. Adam çalışmış, yapmış. Allah daha çok versin, olmayana da versin. Yani bütün birikimlerini yapmışlar Türkiye arkadaşlar. Yani burada herhangi bir sıkıntı yaşasalar hiç düşünmeden Türkiye'ye dönerler. Çünkü orada güzel bir altyapı oluşturmuşlar. Ama Türkiye'ye gelip işte 2 hafta kalıp ya burada herkes dışarıda, herkes restoranlar dolu. Ya Türkiye ufak bir ülke değil. 80 milyon nüfusu olan bir ülke. 40 milyonu zengin olsa 40 milyon insanın yine maddi durumu kötü. Hani bunun hesabını yapamayan insanlarımız maalesef çok arkadaşlar. Onlara burada seslenmek istiyorum. Yani Avrupa'da çocuğunuz olsun, işiniz olsun, belki evde 3-4 tane arabanız var. Yani Türkiye'de insanlar buna bir arabaya erişmek için 10 senesini, 20 senesini heba ediyor yani. Öyle Türkiye'de bir şey elde etmek için, bir araba, bir eve sahip olmak için insanlar bütün ömürlerini feda ediyor. Yani diyorlar ya işte Türkiye'deki insanlar iş beğenmiyor. Ya arkadaşlar iş beğenmiyor değil aslında Türkiye'deki insanlar. Türkiye'deki insanlar şimdi 12 saat çalışıp 20.000 TL, 22.000 TL alan insanlar Avrupa'da 12 saat çalışıp 2000 euro alsın. 2000 euro 20.000 TL'den daha kıymetli. Niye? Yani çünkü alım gücüm var Avrupa'da. Yani bu Avrupa'daki yaşayan insanlar bunu anlamıyor arkadaşlar. Ya da anlıyorlar da işlerine gelmiyor.
Yani arkadaşlar biraz kendi hayatımdan bahsedeyim. Yani ben Avusturya'ya ilk geldiğimde zorlanıyordum. Tabii ki buraları bilmiyordum. Çalışmıyordum. Yani 2 hafta kampta kaldım. 3-4 ay Heim'de kaldım. O sıra zarfında bayağı bir para da harcadım. Yani 5000-6000 euro kadar para da yedim. Burada zaten ilk geldiğinizde belli bir paranız olmasa arkadaşlar aşırı sıkıntı yaşarsınız. Yani o Heim'den dışarı çıkamazsınız. Zaten devletin verdiği para kısıtlı bir para. Yani sadece yeme ve içmenize anca yeter. Yetmiyor bile bazen. Çünkü sigara falan da kullanıyorsanız kesinlikle bayağı zorlanırsınız. Aşırı bir şekilde sıkıntı yaşarsınız. Onu kısaca söyleyeyim. Ama normal bir şekilde belli bir bütçeniz var. Ayırmışsınız işte. Belli bir sebebiniz var. Avrupa'ya gelmek istiyorsunuz. Paraya kıyacaksınız arkadaşlar. Yani burada buraya alışmak için biraz para harcayacaksınız. Ondan sonra burada işbaşı yaptığınız zaman, iş bulup işbaşı yaptığınız zaman arkadaşlar zaten günlük rutininiz normale dönüyor. Evden işe, işten eve, hafta sonu çıkıyorsun, geziyorsunuz, eşinizle gezin, çoluk çocuğunuzla gezin. Yani bir sorun olmuyor kesinlikle. Çünkü burası güvenli. Yani Avusturya aşırı güvenli bir ülke. Çoluk çocuğunuz dışarıda olsun, eşiniz dışarıda çalışsın, herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Kafanız kalmıyor yani. Çünkü burada kanunlar işliyor. Burada insana yani yolda çevirdiğiniz birisiyle ne bakıyorsun diye kavga etmeye başlasanız, bir tokat bile vursanız arkadaşlar yani 5000 10.000 eurodan hapis cezasına kadar yolu var bu şeyin, kavgaların. Onun için Avrupa'da pek kimse kavga etmiyor arkadaşlar. Yani insanlar çok sakin, stressiz. Yani bunların kavgaları sadece birbirine el kol hareketi yaparlar ve yollarına bakıp devam ederler. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Avrupa'da ayakta durmak istiyorsanız mutlaka çalışmanız lazım. Tembel insanların Avrupa'ya gelmemesi lazım. Alkolik insanların kesinlikle Avrupa'ya gelmemesi lazım. Yani alkolikler burada gelip zaten alkol sudan ucuz olduğu için daha beter oluyor. Bir de bizim insanlarımız içince ejderha veya pilot kesiliyor. Onun için bayağı sıkıntılı bir durum. Yani Avrupalılar da içiyor ama kesinlikle bir sapıtma, bir şey durumları söz konusu değil. Evet arkadaşlar, pek bir video çekmeyi beceremiyorum. Uzun uzun konuşuyoruz ama inşallah yakın zamanda daha kaliteli videolar çekeceğim. Şu oturumu aldıktan sonra da ülke ülke dolaşıp size farklı ülkelerin kültürünü de göstermek istiyorum kesinlikle. Kendimi YouTube'a göstereceğim yani. Zor olacak ama başaracağım. Tabii ki sizin desteğinizle. Merak ettiklerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.
Beraber büyümek istiyorum sizinle. Yani beraber bir şeyler başarmak istiyorum. Bütün merak ettiğiniz soruları yorumlara belirtin ve abone olarak kanalıma destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.